Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre x kaç derecedir demiş. Sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşittir. Ee, burası x kadar. otuz otuz beş daha altmış beş, x de burada. O zaman x artı altmış beş derece eşittir dedim. Ee, sola bakanlarda bakın kırk ve elli var. kırk elli daha doksan derece o zaman. altmış beş dereceyi diğer tarafa atarsam x buradan karşımıza yirmi beş derece olarak gelir. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Şekilde verilen yollardan A yolu ve B yolu birbirine paraleldir. Hüseyin B yolundan H noktasına harekete çıkıyor ve A yolunda bulunan Nevruz'un yanına gitmek istiyor. Hüseyin D kavşağına geldiğinde aracını otuz derece sola demiş. otuz derecelik sol arkadaşlar şuradadır bakın. Ee, kırmızıyla gösterelim. otuz derecelik sol burada. Ee, içeriye atarsak bunu yüz elli derece yapacak. Ee, daha sonra E virajına geldiğinde yüz derece sola demiş. yüz ise o zaman yüz seksenden yüzü çıkardım. Burası da seksen derece oldu. Ee, buna göre F kavşağında aracına kaç derecelik ve hangi yöne çevirmesi lazım diye sorulmuş. Ee, arkadaşlar buradaki açıyla toplam hepsini üç yüz altmış yapar. yüz elli seksen daha iki yüz otuz yaptı. üç yüz altmıştan geldim iki yüz otuzu çıkardım. O zaman yüz otuz derece oldu. Demek ki burası yüz otuz derece. Bizim için önemli olan değerli arkadaşlarım diğer bölüm. Yani şuradaki bölüm olacak. Bunu yeşille gösterebilirim. Şu bölüm oldu. yüz seksenden yüz otuz çıkartırsam elli derece. E tabii ki arkadaşlar sola doğru dönmesi gerekiyor. Bu yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Bir araba tasarlama yarışmasına katılan Burak şekildeki gibi bir araç tasarlamak istiyor. Ee, A B C yüz yirmi dereceymiş. A B C bakın şurasının yüz yirmi derece olduğunu söylüyor bize. Peki B C D seksen derece. B C D burası seksen derece. Ee, olacak şekilde aracının belirli kısmını tamamlamış. Burak aracın üst kısmı olan E D ile alt kısmı olan A B'nin paralel olmasını istediğine göre C D E açısını kaç derece yapmalıdır diye soruluyor. Arkadaşlar buradaki gelip e, açıyı da toplarsak üçünün toplamı e, üç yüz altmış derece olur. O zaman x artı yüz yirmi seksen daha iki yüz derece eşittir üç yüz altmış derece dedim. iki yüz dereceyi diğer tarafa atarsam x buradan karşımıza yüz altmış derece olarak gelir. Doğru cevap A şıkkı olacak. Merhaba arkadaşlar. Şekildeki yaprağın damarları bize gösterilmiş. A B ana doğrusuna temas eden tüm damarlar doğrusaldır. Ee, sağ taraftaki bütün doğrular sol taraftaki bütün doğrular da birbirine paralel olarak verilmiş. Ee, A C B kırk derece, D C D yüz elli derece. N L K arkadaşlarım e, X'miş. Şimdi N L K'ye bakalım. N L K bakın şuradaki açı oluyor. Ee, daha sonra burasını X dedik. M L C'de baktım. M L C evet e, şurası. Burası da arkadaşlarım Y kadar.
E, buna göre x artı y kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakın yüz elli ile y arkadaşlarım karşılıklı. O zaman birbirini yüz seksene tamamlar. yüz seksenden yüz elliyi çıkardım. Y karşıma otuz derece olarak geldi. Y'yi buldum. E, kırk derece ile şuradaki açı da kırk derecedir. O zaman x de bütünler yapar. yüz seksenden kırkı çıkardım. Burası da yüz kırk derece oldu. Soru bunların toplamını istemişti. yüz kırk artı otuzdan dolayı yüz yetmiş derece olur. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Şekilde bilgisayar ve telefon aynı prizde şarja takılmış. A B E D'ye paralel olarak veriliyor. E, buna göre B C D kaç derecedir diye sorulmuş. B C D bakın e, şurası. Arkadaşlar geldim şu paralelliği ben de uzatıyorum. E, A'dan itibaren geldim. Şöyle uzattım. E, yüz otuz derece ise burası da e, yöndeş açılardan dolayı yüz otuz derece olur. Benden istenen açı x olsun. İki iç açı bir dış açıyı verir. O zaman yüz otuz derece artı x eşittir kendisine komşu olmayan bir dış açı olan yüz altmış derece. O zaman x'i buradan otuz derece olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Fizik öğretmeni Bilal Hoca optik konusunu işlerken iki aynayı birer kenarları çakışacak şekilde yerleştiriyor. Daha sonra bir ışının yüzeye çarpma açısı ile yansıma açısı birbirine eşittir uyarısını yapmış. Gayet güzel. Ee, bu aynanın birine lazer ışığı tuttuğunda şekildeki görseli e, arkadaşlar yakalamış. E, A B'nin C D'ye paralel olduğu söyleniyor. Tamamdır. E, B C D yüz otuz derece. B C D'ye baktık. E, şuradaki açı oldu. yüz otuz derece. Buna göre A B E'yi arıyorum. A B E. Bu e, gelmiş olduğu açı arkadaşlar. Gitmiş olduğu açıyla zaten aynı olacaktır. E, paralel dediği için yüz otuz ise o zaman burası arkadaşlar elli derece olur. Gelmiş olduğu açıyla gitmiş olduğu açı aynıysa burası x, o zaman burası da yine karşımıza bizim x olarak gelir. O zaman iki x artı elli derece eşittir yüz seksen derece derim. elli dereceyi diğer tarafa attım yüz otuz, ikiye böldüm. X buradan karşımıza altmış beş derece olarak gelir. Doğru cevap D seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki haritada A, B, C, D ve E şehirleri gösterilmiş. Haritada gösterilen her iki şehir doğrusaldır. A B ve C D yolları birbirine paraleldir denilmiş. Bakın A B yolunu şöyle gösterelim. Ee, bir de C D yolu birbirine paralel. C D yolunu da şöyle göstermiş olalım. E, noktayı şuraya taşıyın arkadaşlar. E, çok da şey değil, önemli değil. Şurada olsun noktamız. Burak E noktasından harekete başlıyor ve A şehrine, oradan da B şehrine gidiyor. Şimdi E'den harekete başladı. Önce A şehrine gitti. E'den A'ya götürdüm bakın. E, A şehrinden sonra da B şehrine gitti. Peki.
Ee, E A B'nin ölçüsü yüz derece olarak verilmiş. E A B şurası yüz derece dedik. Tamam. E, Melis de E noktasından harekete başlıyor. C şehrine, oradan da D'ye gitmiş. E'den o zaman C'ye gittik şu şekilde. Oradan da D'ye gittik. Peki. E C D'nin ölçüsü yüz elli derece. E C D şurası yüz elli derece olarak geldi. Tamam. Ee, Ediz de A noktasına harekete başlayıp önce E şehrine, oradan da C şehrine gitmiş. A E C kaçtır diye bize soruyor. Çok güzel. Şimdi sorulan açı arkadaşlarım şuradaki açı öncelikle. Ee, A B'ye paralel geldim, ben de çektim. Şu şekilde şöyle bir paralel çekiyorum. Rahat işlem yapmak adına. Ee, C D'ye de paraleldir bu tabi. yüz elli derece ise paralel olduğu için burası o zaman otuz derece oldu. E, buradaki açımız x olsun ayrılan. otuz artı x de yüz de paraleldir. O zaman toplamları yüz seksen yapar. O zaman x artı yüz otuz daha yüz otuz derece eşittir yüz seksen derece dedim. yüz otuzu diğer tarafa atarsam x'i o zaman elli derece olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.